Derin Sırlar YouTube kanalımdan herkese merhaba. Arkadaşlar yeni yılın bu ilk gününde saat şu anda 7. Herkese selamlar. Herkesin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Arkadaşlar sabahın bu saatinde inanılmaz bir pus görüntüsü var şu anda. İstanbul'u pus kapladı. İlk defa bu kadar net bir şekilde İstanbul'un sanki duman altında kaldığını görüyorum. Göz gözü görmeyecek şekilde neredeyse puslanmış durumda hava. Tabi normal bir doğa olayı olduğunu ben de farkındayım. Fakat bu çok ilgimi çekti arkadaşlar. Yani geceden beri sürekli bir çiğlenme vardı. Fakat hava birdenbire pus olayına dönüştü ve şu anda inanılmaz derecede puslu bir hava var. Benim çok ilgimi çekti. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada arkadaşlar Derin Sırlar kanalımı yeni açtım. İsmim İsa Derin. Elime geçen ilginç videoları sizlerle paylaşmayı istiyorum. Sizlerin de desteklerinizle inşallah daha ileriye doğru gitmeyi düşünüyorum. Bugün 1 Ocak Pazar. İnşallah bu 2023 yılı çok güzel şeylere vesile olur. İnşallah herkesin dilekleri, niyetleri, bu yıl içinde güzellikler hepinizi bulur. Dünyanın bu içinde olduğu durum düzelir. Arkadaşlar şu an inanılmaz bir görüntü var. Gerçekten çok inanılmaz bir görüntü var. Yani sizlerle bunu paylaşmasam bilmiyorum. Bazılarınız diyecek ki doğa olayıdır yani. Ama çok ilginç arkadaşlar. İnanılmaz derecede pus kapladı yani şu an İstanbul'u. Arkadaşlar bu arada kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Lütfen videolarımı izleyip beğeni yapmayı ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizlerle daha ileride daha sırlarla dolu, çok büyük sırların içinde olacağımız videolar paylaşacağım. Bunlar şu anda biraz amatör çekimler oluyor, kusura bakmayın. İleride daha net ve daha güzel videolarla karşınızda olacağım. Çok derin konulara gireceğiz. Umarım bu videomu izleyen arkadaşlar da beni anlıyorlardır. Hepinize şimdiden güzel günler ve güzel bir yıl diliyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı iletiyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.